13. Uygulama. Gerçek sayı aralıkları ve sayı aralıklarında işlemler. Verilen bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bir eğlence parkında macera odasına giriş, nefes kesen ve dönen şato oyuncaklarına biniş olmak üzere 3 farklı bilet satılmaktadır. Biletlerin kullanım kuralları aşağıdaki gibidir. Macera odası. Boyu 140 cm ve 180 cm arasındaki misafirler için uygundur. 13 yaş ve üstü için uygundur. 13 ve 14 yaş arasındaki çocuklar yanlarında refakatçi olmadan giremez. Nefes kesen boyu 150 cm ve 196 cm arasındaki misafirler için uygundur. 12 yaş ve üstü için uygundur. 12 ve 15 yaş arasındaki çocuklar yanlarında refakatçi olmadan binemez. Dönen şato boyu 130 cm ve 190 cm arasındaki misafirler için uygundur. 10 yaş ve üstü için uygundur. 10 ve 12 yaş arasındaki çocuklar yanlarında refakatçi olmadan binemez. 1. Luna Park'a gelen bir kişinin macera odası bileti alabildiği fakat nefes kesen bileti alamadığı bilindiğine göre bu kişinin boyu hangi aralıkta olabilir? Bulduğunuz aralığı cebirsel temsil, küme ve aralık olarak gösteriniz. Şimdi macera adası bileti alabilmesi için 140 santimetreden uzun olması, 180 santimetreden de kısa olması gerekiyordu. Nefes kesen bileti alabilmesi için de 150 ile 196 arasında olması gerekiyordu. Şimdi macera bileti alabiliyormuş ama nefes kesen bileti alamıyorsa o halde bunun boyu arkadaşlar 140'a eşit ya da 140'tan büyük fakat 150'den küçük olmalıdır. Çünkü 150 olmuş olsa nefes kesen bileti alabilir. Bu cebirsel temsildir. Bunu küme olarak gösterelim. A kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki x 140'a eşit ya da 140'tan büyük fakat 150'den küçük. X bir reel sayıdır. Şimdi bunu aralık olarak gösterelim arkadaşlar. 140'tan kapalı olacak. Şu şekilde. 150'den açık olacak. Yarı açık bir aralık olmuş oldu. 2. 2. Macera odası, nefes kesen ve dönen şato biletlerini alabilmemiz için boyumuzun hangi aralıkta olması gerekir? Bulduğunuz sonucu aralık olarak gösteriniz denmiş. Şimdi macera odası için 140 ile 180 arasındaydı. Her ikisinden de kapalı olacak. 140, 180. Nefes kesen için 150 ile 196 arasında olmalıydı. Her ikisinden kapalı olacak. Dönen şato için ise arkadaşlar 130 ile 190 arasında olmalıydı.
Bu da her ikisinden kapalı olacak. Evet, aralıklarımız bu şekildedir. 3. Yanında refakatçisi olan ve 13 yaşından büyük birinin 3 bileti de alabilmesi için boyu hangi aralıkta olmalıdır? O zaman 3 kümenin kesişimi olmalıdır arkadaşlar. 3 bileti de alabilmesi için. Şimdi macera 140 ile 180 arasındaydı. Nefes kesen 150 ile 196 arasındaydı. Dönen şato ise 130 ile 190 arasındaydı. Şimdi üçünün kesişimi 150 180 aralığındadır. Bakın bu cebirsel gösterim. Şimdi aralık olarak da şöyle gösteririz. 150'den kapalı, 180'den de kapalı. Kapalı bir aralık. 3 bileti de alabilmesi için bu aralıkta olmalıdır boyu. 4. Aşağıda boy, yaş ve refakatçi bilgileri verilen 4 arkadaşın hangi biletleri alıp alamayacaklarını belirleyerek tabloyu örnekteki gibi doldurunuz. Verilen soruları cevaplayınız. Deniz'in boyu 141, yaşı 13, refakatçisi yok. Macera adası biletini alamaz çünkü 13 ve 14 yaşındakilerin refakatçisinin olması gerekiyordu. Nefes kesen bileti de alamaz çünkü aynı şekilde 13 yaşında olduğu için refakatçisinin olması gerekiyordu. Dönen şato bileti alabilir. Çünkü arkadaşlar boyu 130 ile 190 arasında, yaşı ondan büyük ve 13 yaşında olduğu için refakatçiye gerek yok. Şimdi Tekin'e bakalım. Tekin'in boyu 160. Yaşı 14, refakatçisi ise yok. Macera odasında girebilmesi için boyu tutuyor. 140 ile 180 arasında, yaşı da tutuyor. Fakat refakatçisi olmadığı için arkadaşlar bunun biletini alamaz. Burada 13 ve 14 yaşındakilerin refakatçisinin olması gerekiyordu. Nefes kesen biletini alabilmesi için boyu ve yaşı tutuyor. Fakat refakatçisi olmadığı için gene alamaz. Çünkü nefes kesen bileti yani alabilmesi için 12, 13, 14 ve 15 yaşlarındakilerin refakatçisinin olması gerekiyor. Dönen şato bileti alabilir mi ona bakalım. Şimdi boyu tutuyor, yaşı da tutuyor, refakatçisi yok. Evet, bu alabilir çünkü dönen şatoda 10, 11 ve 12 yaşındakilerin refakatçisi olması gerekiyordu. Dolayısıyla bunu alabilir. Sevgi'ye bakalım. Şimdi Sevgi'nin boyu 134'müş. Şimdi 134 olduğu için bir kere macera odası biletini alamaz arkadaşlar. Çünkü 140 ile 180 arasında olması gerekiyordu. Bunu alamaz dedik. Nefes kesen biletini alamaz. Çünkü boyu tutmuyor bakın.
Nefes kesen bileti 150 ile 196 arasındakiler alıyordu. Dönen şatoya bakalım. Evet, burada boyu tutuyor. Çünkü 130 ile 190 arasında. Yaşı da tutuyor. Refakatçisi de varmış. Evet, bunu alabilir. Pınar'a bakalım şimdi. Pınar'ın boyu 152. Macera odası biletini boydan dolayı alabilir. Yaştan dolayı da alabilir. Yaşı 13. Evet, alabilir. Nefes kesen biletine bakalım şimdi. Boyu tutuyor. 150 ile 196 arasında. Yaşı da tutuyor. Refakatçisi de var. Tamam. Bunu da alabilir. Dönen şato biletine bakalım. Şimdi boyu tutuyor. 130 ile 190 arasında yaşı da tutuyor. Refakatçisi var. Refakatçiye burada gerek yok arkadaşlar. Bunu da alabilir. A. Tablodaki kişilerden hangileri sadece dönen şato bileti alabilir? Evet, Deniz sadece dönen şato bileti alabilir. Sonra Tekin sadece dönen şato bileti alabilir. Bir de Sevgi. Üçü sadece dönen şato bileti alabilirler. Diğerlerini alamazlar. B. Tablodaki kişilerden hangileri hem nefes kesen hem de macera odası bileti alabilir denmiş. Bakalım. Evet, sadece Pınar hem nefes kesen hem de macera odası bileti alabiliyor. C. Tablodaki kişilerden hangileri macera odası bileti alamaz? Evet, macera odası bileti alamayanlar Deniz, Tekin ve Sevgi. Ç. Tablodaki kişilerden hangileri macera odası bileti alıp nefes kesen bileti alamaz denmiş. Hiçbirisi. Böyle birisi yok. Sıra sizde. Dilan Hanım cumartesi günü Kerem'i resim, Sıla'yı aynı binada bulunan bale kursuna götürecektir. Dilan Hanım evden çocuklarıyla birlikte çıkacak, kurslar bitene kadar onları bekleyecek, çocuklarıyla birlikte eve dönecektir. Resim kursu saat 10'da başlayıp 14'te bitmektedir. Bale kursu saat 11'de başlayıp 13'te bitmektedir. Buna göre aşağıda belirtilen zaman aralıklarının sayı doğrusu üzerinde aralıkla ve cebirsel temsillerle gösterimini içeren tablodaki boşlukları uygun ifadelerle doldurunuz. A. Kursların devam ettiği zaman aralığı. Şimdi resim kursu 10 ile 14 arasında, 10'dan kapalı, 14'ten açık. Bale kursu ise 11 ile 13 arasında, 11'den kapalı, 13'ten açık olacak. Bunu çizelim şimdi sayı doğrusunda.
Evet. 11 ve 13. Bunları belirtelim. 11 kapalı, 13 açık. Şimdi aralık olarak gösterelim. 11'den kapalı, 13'ten açık. Cebirsel temsilimiz de şu şekilde olacak. X 11 ve 11'e eşit fakat 13'ten küçük. B. Hem resim hem de bale kursunun aynı anda olduğu zaman aralığı. Evet, bu A kesişim B kümesi gösterilmiş zaten sayı doğrusunda. Şimdi bunun biz aralığını gösterelim. Şurası arkadaşlar, bakın yeşil olan bölge. 11'den kapalı, 13'ten açık. Evet, 11 ve 11'e eşit fakat 13'ten küçük olacak. Aralığımız bu şekilde. C. Çocuklarını resim ve bale kursuna bırakan Dilan Hanım'ın çocuklarını beklediği zaman aralığı. Bu A birleşim B kümesi. Bunu yapalım. Önce A kümesini gösterelim. 10 ile 14 aralığı, 10 dahil, 14 açık. Sonra B kümesini gösterelim. 11 ile 13 aralığı, 11 kapalı, 13 açık. Sonra birleşim kümesini gösteriyorum. Evet, her ikisinin birleşimi 10 dahil, 14 açık ve ikisinin arası. Evet, şu şekilde bakın. Şurası A, burası B. En alta yaptığım ise A birleşim B. Evet, A birleşim B'yi şu şekilde göstereceğiz. 10'dan kapalı, 14'ten açık, yarı açık bir aralık. 10 ve 10'a eşit fakat 14'ten küçük. Ç. Dilan Hanım'ın Sıla ile birlikte Kerem'i beklediği zaman aralığı. Evet, burası A fark B kümesidir. Sayı doğrusunda gösterilmiş. Bunu aralık olarak gösterelim. Önce şurayı belirtelim arkadaşlar. Sol taraftakini. Bu 10'dan kapalı, 11'den açık. Sonra birleşim. Bu sefer şurayı gösterelim. 13'ten kapalı, 14'ten açık. Evet. Bunu bir de kümeyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle olacak. Önce soldakini yapalım. X 10 ile 11 arasında fakat 10'a eşit. Veya şurayı gösterelim. X 13 ile 14 arasında fakat 13'e eşit olabilir. Şimdi birleşim olduğu için araya veya yazıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. D. Cumartesi günü Kerem'in resim kursunda olmadığı zaman aralığı. Önce sayı doğrusunda gösterelim.
Evet. Gün 0 ile 24 arasında, 24 saat olduğu için. A kümesi ise 10 ile 14 arasındaydı. Şimdi 10 dahil, 14 dahil değildi. O halde A'nın tümleyeni, bakın onun içi boş olacak 0'a kadar. Sonra 14'ün içi dolu olacak 24'e kadar. 24 dahil değil. 24'ü almayalım burada. Çünkü 0 almış olduk. Şimdi bu aralık olarak gösterilmiş. Biz bunu cebirsel olarak gösterelim. X 0 ile 10 arasında veya X 14 ile 24 arasında. Bakın 0'a ve 14'e eşitlik var. Birleşim olduğu için gene araya veya yazmış olduk.